Yunanistan'ın başbakanına benzer sistemin alternatifi bu köhnemiş ve aslında halktan uzak siyaseti ortadan kaldıracak demokratik bir alternatifin de pek de bilinçli olmayan aranışı o.
Bir de hocam Yunanistan için hani artık dinsel boyut, yani sonuçta din adamı seçilmiyor. Yani din adamının verdiği, siyasetçinin verdiği, aynen öyle.
Tabii siyasetin bununla alakası yok. Siyaset toplumsal sorunları çözmekle ilgili bir şey.
Yani ahlaki ve dinsel kuralları düzenlemesi için insanlar oy vermiyor. Bu yüzden de artık bu saatten sonra Yunanistan için bir şey gerekiyordu ve bunu seçtiler. Türkiye için de aslında hep böyle olmalıydı. İnsanları dinine göre kıstaslamak yerine.
Sonra mesela tabii aynı zamanda yani gelişmişti bir eşi, iki çocukları var.
Aynen öyle.
Mesela evli değil, kimse sorun etmiyor filan. Ya aradaki farklar nedir diye de bakmak lazım. Orada fikrin daha öne çıktığı, siyasetin
Ya da hizmetin daha
gerçekten kurumsallaştığı, daha akıl boyutunda olduğu, kendi içinde gerçek yelpazelerin var olduğu filan bir toplum olarak da bakmak lazım. Tarihsel gelişimde çok farklıdır. Şimdi oralara artık girmiyorum ama kıyas iyi bir şey. Hepiniz üniversite öğrencisiniz. Bunu bizde metot olarak geliştirmiyorlar. Bu kıyas aslında düşüncenin en basit aracıdır ama çok etkindir ya. Kıyaslamaya başladığın vakit muazzam bir şekilde resim saydamlaşır. Kıyaslama, Türkiye'yi hep Türkiye ile kıyaslarlar. 23'te şöyleydik, bilmem 2015'te böyleyiz. Ama dünyayla, çevreyle, gelişmişlikle, diğer ülkelerin özellikleriyle kıyaslandığı vakit artımız var, eksimiz var. Ama bu kıyas bize okullarda öğretilen bir sistem değildir maalesef.
Zaten ne kadar ileri gittiğimizi de anlayamayız ki kendimizle kıyasladığımızda.
<laughs> İşte çocukluk, büyüdük.
Yani
Şimdi solun en büyük problemi zaten o değil mi hocam? 1913'te 1923 mantalitesini bir türlü değiştiremeyip Türkiye'nin bu 2015'ine uyarlayamamasıdır. Yani şu anda Türkiye'de sol harekatlar büyük ihtimalle Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer sol harekatların hiçbirisi Türkiye'deki mevcut düzeni göz ardı edip halen 1913'lerde, 1923'lerden, askeri darbelerden bugüne kadar bir siyaset yenileyemiyor.
kendini yenileyemiyor diyorsun.
Her askeri darbede, iki büyük askeri darbe yapılmıştır postmodern darbeler dışında. Sosyalist soldan CHP 1,5 milyon devşirilmiştir. Bu devşirilen, yani bu görüşü benimseyen hiçbir kişi Kemalizmin güncellenmesinde, sosyalist partilerin güncellenmesinde, yeni yaşam tarzlarının güncellenmesinin sorgulanmasında, günümüze uyarlanması noktasında hiçbir şansı olamamıştır. Asıl beklenti, yani şu andaki Türkiye'de ben kendim muhafazakar ama sosyal demokrat görüşlü bir ailenin çocuğuyum. Yani geçmişinde büyük bir sosyal demokratlık olan bir ailenin çocuğuyum. Bugün baktığımız zaman Türkiye'de sosyal demokrasi ve sol partiler çok geride kalmış. Hocamın dediği gibi yani Yunanistan bugün Türkiye'de değil dünyaya çok büyük Sosyalizm dersi verecek çok büyük, çok büyük bir
Tabii müthiş bir geçmişi var.
Evet, İspanya'da şimdi Podemos harekatı
şey var.
Ha, aynı şekilde geçiyor.
başladı. Aynı şekilde ve ben şeyi de çok merak ediyorum.
Ya bir de tabii.
Macaristan'da bir de genç liderler gelen o kadar çok mail var ki dünyada siyaset bu kadar gençleşirken bizde niye gençleşmiyor?
Ya çok genç tabii. Yani yeryüzünde böyle bir deprem olduğu vakit eskileri bir şekilde elemeye başlıyor.
Evet.
Aynı zamanda mesela arkadaşlar çok haklı olarak söylüyorlar. Ya Türkiye'de dünyadan kopuk gayri ciddi bir propaganda var. Şimdi Milli Güvenlik Kurulu duruyor. Parlamento varken mesela Yunanistan'da böyle bir şey göremezsin. Parlamento var ise Milli Güvenlik Kurulu olmaz. Milli Güvenlik Kurulu koruyarak ileri demokrasi olmaz, demokrasi de olmaz.
Biz asker milletiz ama yani.
Anayasa var, bir de kırmızı kitap var. Yani parlamento var filan, hiçbir şekilde yok var.
YÖK var.
12 Eylül rejimleri. Şimdi Yunanistan, onun için ben bütün gençlere, öğrencilere Interrail sistemiyle, yani trenlere, çünkü para az olduğu vakit nasıl gezeceğini bilemiyorsun ama trenlerle Avrupa'da gezdiğin vakit bu farkları görüyorsun. Ya diyeceksin ki mesela burada ileri demokrasiye geçtik. Peki kardeşim Milli Güvenlik Kurulu ileri demokrasinin neresinde? Soracaksın, ileri demokrasiye geçtik. Peki kardeşim anayasa varken kırmızı kitabın olduğu bir yer nasıl ileride? Ya arkadaşımızın söylediği gibi YÖK varken nasıl olacak?
Yok.
Yani bu Yunanistan'la kıyasladığı vakit bu kurumların hiçbirisinin 74'ten sonra kalmadığı Avrupa Birliği standartlarında bir ülkeden de söz ediyoruz.
Syriza ilk geldiğinde ilk yaptığı iş bütün rektörleri görevden aldı. <laughs> Yani üniversitelerden hiçbir tepki de olmadı. Demek ki rektörlerin bir tabanı yokmuş üniversitede. Öğrencinin de hoşuna gitti, ulaşım bedava haline getirdi. Ve çok sayıda mail geliyor. Eskilerin deyimiyle 10-100 milyon bin tane mail geliyor. Syriza modası mı diyor. Hiçbirinde kravat yok arkadaşlarım diyor. <laughs> Yani kravat düşmanlığı yoktu ama bugün böyle denk geldi. İkincisi neden hiç kızlar yok diyor. Bizim yönetmenimiz, ekibimiz, yapımcımız herkes kız. Onlar niye bugün kızları bulamadılar bilmiyoruz ama erkekler lehine herhalde politika deyince politika erkek mesleği olarak görülüyor hala Türkiye'de.
İşte yani bir taraftan da en ilkel tarafı bu. Biz kadın erkek eşitliğinde 134 ülke arasında 127.yiz. Her gün düzenli 5 kadını öldürüyoruz. Yani Yunanistan'a bir de bu açıdan bak. Yani bizde tabu olan konular var.
Ama kadına da en çok sahip çıkan ülkeler nasıl oluyorsa biziz.
Ha?
Yani topluma sorsanız kadına da en çok sahip çıkan da biziz yani söylemde.
Ha yani söylemde ama fiili belki öldürerek sahip çıkıyoruz.
Aynen.
Böyle bir garip yöntemimiz var yani. Şimdi onlar işte hep kıyastı ya.
Öldürüyesi seviyorum.
Hep kıyastır. <laughs> Yani <laughs> bunları kıyaslamadığın vakit ülkenin gerçek halini göremezsin. Siyasetçi de gelir üfürür. Yani bu toplum kıyas yöntemini öğrense hiç kimse burayı üfüremez. Bu yalan söyleyemez, palavra atamaz. Yani dünyayla çok ilişkili bir hale geliriz. Fakat eğitim sisteminde bu kadar çok sıkı altını çizmek lazım. Kıyas yoktur. Kıyas olmayınca kendi ülkenin gerçek halini göremezsin.
Evet, bayan izleyicilerimizden bir soru bekliyoruz. Israrla neden bayanlar, kızlar, kız öğrenciler çağrılmadı deniyor. Gerçekten çağırdık ama kız öğrenciler siyaset konusunda herhalde çok konuşmak istemediler ya da erkek arkadaşlarımız bu hafta çok daha heyecanlılardı siyaset konusunda. Evet, Avrupa Birliği'ne Yunanistan Reddediyor, girmeyeceğiz diyor, borçları sileceğiz diyor. Biz de 40 yıldır girelim diye çabalıyoruz. Siz buna ne diyorsunuz?
Ya burada
Yani Obama'nın açıklaması da çok ilginç.
Ha.
Syriza'ya destek çıktı. Yani halk bu kadar yoksulluk içindeyken dayatma içerisinde olamazsınız dedi.
O da çok ilginçti.
Gerçekten ilginç bir çıkış yani. Syriza'ya en olmadık yerden destek geldi. Halkı fazla boğmamak lazım. 2 hafta, 3 hafta önce biz Demirel'i çıkarttığımızda programımızda 40 yılın siyasetçi, demokrasi, demokrasi her şey iyi de halkın refah çok iyi de halkın huzuru da çok önemli dedi. Yani siz refahı artıracağız derken halkın demokrasi taleplerini görmemezlikten gelemezsiniz dedi. Halkın huzurunu kaçırmamanız gerekir dedi. Sizce öncelik ne olmalı? Bu Haziran seçimlerinde siyasetçilerin ilk üçünde ne olmalı? Ya
Bana göre Haziran seçimlerinde özellikle sol partilerin herkesin partisi olma ki mesela örnek gene Cumhuriyet Halk Partisi ana muhalefet partisi olduğu için sürekli üzerinden ilerliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en büyük sermayesi Aleviler. Türkiye'deki Aleviler şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin en büyük sermayesi konumunda. Türkiye'nin Doğu Anadolu'su şu anda Cumhuriyet HDP olarak siyaset yapan siyasetçilerin birçoğu, hocamız siz daha iyi bilirsiniz, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Sosyal Demokrat Halkçı Parti'de siyasetini yürütüyorlardı.
Sen oralarda doğdun, büyüdün. CHP niye oy çıkmıyor oralarda?
Şimdi ben kendim Cumhuriyet Halk Partisi'ne aileden gelen bir şeyim var.
Aileden geliyorsun.
Cumhuriyet Halk Partisi Doğu'yu yalnızlaştırdı. Cemevleri konusunda Alevileri yalnız bıraktı. Tunceli'de Sayın Cumhurbaşkanımız çıktı, dönemin başbakanıydı. Evet, Tunceli'de bir katliam vardı. Evet, Tunceli'de bir olay oldu. Özür diliyoruz, devlet olarak özür diliyoruz. Ama ne yazık ki Sayın Genel Başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanımız katılmadı, desteklemedi. Bu da çok büyük bir Alevilerde kırılmaya neden oldu. Kürtlere baktığımız zaman Türkiye'de ilk Kürt raporunu hocamla daha program başında konuşurken Hakkari'ye geldiği zaman 1989'lu yıllar sanırım Kürt raporunu Sosyal Demokrat Halkçı Parti yazdı. Yani şu anda çözüm yolu olarak, çözüm haritası olarak alınan ilk harita Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin yazdığı Kürt raporu.
Şimdi de karşı çıkıyor CHP.
Yalnız şu, işte sıkıntı o. Yani ona karşı çıkmasından dolayı, Doğu'yu yalnız bırakmasından dolayı, yani Doğu Anadolu bölgesinde ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde bu kadar sosyal demokrat bir şey tabanı bırakıp yalnızlaştırıp daha bir batı eksenli politika sergiledi. Zaten Sayın Tayyip Erdoğan ilk çıktığı zaman her söyleminde Diyarbakır'da Demokrasinin yolu Diyarbakır'dan geçer. Kürt kardeşlerimiz vardır. Ondan sonra çözüm Şivan Perver, İbrahim Tatlıses şeyini yaptılar, konserini yaptılar. Baktığımız zaman AK Parti oradaki insanlara vaatlerde bulundu ve insanlar inandı buna. Şu
Ve gerçekleştirdi de aslında bir nebze olsun.
anda HDP dışında en yüksek oy alan parti AK Parti. Yani şu anda HDP'yi çıkarttığımız zaman ki HDP'nin şu anda
Demek halka dokununca oy alıyorsun. Halktan uzaklaşınca da oy gidiyor.
tabii halkın istekleri ya belli yani. Yani oradaki halk çok geri kalmış.
Ne istiyor halk tam olarak o bölgede mesela?
Geçen halk demokratik bir cumhuriyet istiyor. Halk kendi kimliğinde, kendi sesinde, kendi kültürünü yaşamak istiyor. Yani bundan daha doğal bir şey yoktur bence.
CHP'nin vaat edemediği bir şey yani bu.
Yani şu anda geçmişten günümüze baktığımız zaman, Türkiye Cumhuriyet tarihine baktığımız zaman ki Osmanlı'ya baktığımız zaman Türkiye'de en çok geri kalmış bölge Doğu Anadolu bölgesi. Yani Karadeniz'de geri kalmış, Akdeniz'de geri kalmış, Ege'de kalmış, Ankara'da kalmış.
Ankara'nın köyleri daha geri.
Şimdi
Yalnız şu var, devlet politikası olarak geri kalınan yer Doğu Anadolu bölgesi.
ben şunu anlayamıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Menderes hükümetinden beri tek başına iktidar olamamış. Diğer sol partilerden, koalisyonlar ve Bülent Ecevit'in DSP ile birlikte başbakanlık dönemi olduğunu saymazsak bir şekilde iktidar gücü elde etmemiş bir parti. Ama hep konuşmalarımızda hep CHP vaadetlerini vaat etmedi, şunu yapmadı. Gerileme, özellikle Doğu'nun geri kalmışlığının sebebini genelde yine bazı çevrelerde buraya sebep bulunuyor, suç atılıyor belki. Ama şunu görmek lazım, aslında bu zamana kadar geri kalmışlığının sebebi de hükümetlere baktığımız zaman aslında yine de sağ görüşün yalnız bırakması. Yani aslında yine de AK Parti'nin son verdiği işte vaatler verdi ve sonuçta bunun meyvesini topladı denildi. Bunlardan önce de zaten bir sorun var diyoruz. Bu sorunu çözecek bir adım atılmadı. Yine bakıldığı zaman en çok Kürt kökenli siyasetçilerin bulunduğu partiler de yine sol partiler oldu ve aslında verilen destek de istenilen ölçüde verilmişti diye düşünüyorum ben.
Hocam yine gençlerde çare var dedik. Onlar da hala ne istediklerini tam bilmiyor. Siyaset yapıyorlar. <laughs> Ben ısrarla şunu diyorum. Ne istiyorsunuz? Yani iş mi istiyorsunuz? Şu anda Türk gençliğinin en önemli sorunu işsizlik. Her iki üniversite mezunundan biri işsiz. Ama iş istemiyorlar hala. Ben onu anlamıyorum. Hala politika yapıyorlar ve incir çekirdeğini doldurmayacak konuları tartışıyor.
Yani burada bir bakıma yani içine doğdukları ortam aslında devlet ve halk yani
Daha iyi eğitim istemiyor musunuz? Bunu söyleyin. Daha çok iş istemiyor musunuz? Daha yüksek maaş, özgür
Özgür düşünmek istiyoruz mesela.
Ya ben şöyle bir katkıda bulunmak istiyorum.
düşünmek.
Yani seçimler üzerinden konuşunca parlamenter sistemi veri olarak konuşuyoruz. Ama hocamızın bahsettiği 21. yüzyıl hareketleri bu temsili demokrasiyi çözmeye çalışan, daha doğrudan demokrasiyi insanların kendilerini temsil yerine ifadeyi ön plana çıkartmak istediği Mücadele biçimleri gelişiyor. Ya biz hala hani İnönü öyle mi dedi, Menderes öyle mi dedi, o orada mıydı, bu burada mıydı? Hani bizim artık kendi bir yapıcılıkla önümüze konulan engelleri ve eski sistemi yıkıp birlikte, ben diyemem ki A olsun B olsun. Birlikte ancak A olsun ya da B olsun diyebiliriz.
Evet.
Bunu
Mehmet Hoca demokrasi demokrasi diyordu. Demokrasi kültürü nasıl oluşur diyorlar.
Hayır, şimdi burada aslında Türkiye'nin temel meselesi devlet eksenli bir toplum olmaktan millet eksenli bir toplum olmaya geçemedi. Evet. Onun için de genç arkadaşların da ister istemez ikilemde kalıyorlar. Mesela sol sağ vesaire diyorlar ama bu Türkiye'nin ortamında klasik Avrupa'daki bir sağ sol yok. Bir şekilde Türkiye Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçmiş ama Osmanlı'nın mevcut zihinsel yapısını, toplumsal yapısını çok değiştiremeden Cumhuriyet'e geçmiş. Onun için orada egemen olan şey devlet. Bugün de toplumun kafasının karışıklığı, devlet eksenli ve toplum millet eksenli, halk eksenli iki yapının nasıl olduğuna dair bir Türkiye'de yaşayarak bilinç elde edemez. Mesela temel hak ve özgürlükler, şimdi Avrupa Birliği falan da konuşacağız herhalde. İnsan olmaktan dolayı mahkeme kararı olmadıkça devredilemez temel haklarım vardır. Şimdi biz de üniversitede işte arkadaşlarımızın kimi lisans kimi lisansüstü öğrencisi, bu temel hak ve özgürlükler konuşulmuyor. Bak Kürtlük konuşuyor, Türklük konuşuluyor, bilmem Alevilik konuşuluyor, Sünnilik konuşuluyor. Halbuki temel insan olunca peki hukuksal güvencesi nedir?
Oysa önce insanı konuşmamız lazım.
Temel hak ve özgürlüklerdir. Şimdi temel hak ve özgürlüklerin içine ana dil girer. Ana dil hala Kürtlerin ana dili sorun. Aleviler, ben nerede ibadet etmek istiyorsam orada ibadet, temel hak ve özgürlükler. Yaşam güvencesi girer. Yani işte bir takım siyasal iktidar açılımlar yaptı ama Roboski'nin de üstünü kapattı.
Evet.
Yani bir şekilde bunların zikzakları vesaire. Burada hiçbir siyaset insan odaklı, halkın ekonomik gücü elinde topladığı, devletin patronu olduğu temel bir değişim önermiyor. Öneriyormuş gibi yapıyor. Sonra devleti yönetme imkanını ele geçirince devletleşiyor. Yani sarayı yıkmak lazım burada. Sarayın bütün siyaset yapmak isteyenlerin amacı sarayı yıkmak olsa Türkiye demokratikleşir. Siyaset yapmakla isteyenlerin hedefi saraya girmek. Oraya girince de bu milletle ayrışmaya başlıyorlar. Gayet üstten bilmem ne vesaire bakarak hem orada Karanlık bir şekilde zenginleşiyorlar. Bir şekilde padişah özlemleri artıyor ve devleti halkın hizmetkarı yapacak yerde devleti sahiplenerek halka üstten bakarak eski refleksleri sürdürmeye devam ediyorlar. Onun için 12 Eylül 34 yıldır gitmiyor. Onun için Türkiye'de siyasetçi eğer muhalefetteyse milletten yana gibi durur, iktidara geçince devletleşir. Buradaki netleşmenin önüne de ya bütün talep ettikleri şey aslında insanın, bireyin, vatandaşın, halkın, milletin egemen olduğu bir yeni siyasal ve devlet yapısı. Ama bir taraftan da Türkiye örneklerine bakınca kafa karışıyor. Çünkü Türkiye'de devlet eksenli bir yapı var. Halk zenginleşemediği için ekonomik olarak da devletin patronu olamıyor. Siyaseten de olamıyor. Ve sen ilk önce millet adına bir takım taleplerde bulunuyorsun. Senin istediğin iş olsun, aş olsun, özgürlük olsun filan. Ama devlete kapağı attığım vakit, seçildiğim vakit, hükümet olduğum vakit, parlamentoya girdiğim vakit artık ben millet değilim diye devlet refleksleriyle herkese ayar vermeye, eski tutucu yapının düşüncesini ve zihniyetini ifade etmeye, değişmeye başlıyorsun. Ankaralılaşma diyorum ben buna. Yani herhangi bir ilden ya Ankaralılaşma bir devlet refleksi, milletin temsilcisi olarak yola çıkıp o bir türlü değişmeyen, değiştiremediğimiz devlet imkanlarıyla sarayın parçası olma refleksini Ankara'da fazlasıyla ediniyorlar ve tavır değişiyor.
Ankara'nın egemenleri de.
Evet, bu Ankaralılaşma olayına siz nasıl bakıyorsunuz?
Hocam ben burada bir araya girmek istiyorum. Mehmet Hocam benim eski yazılarında çok okuduğum bir yazardır aynı zamanda. Eğrisiyle doğrusuyla AK Parti kitabınızdan bir alıntı aldım. Orada da demişsiniz, tam bununla alakalı olduğu için söylüyorum. Ankara'nın egemenleri AK Parti vasıtasıyla merkeze taşınan yoksulları gördükçe feryat ediyorlar. İrtica geliyor. Aslında irtica gelmiyor, egemenlik geliyor.
Doğru.
Bu yakın bir zamanda değil, 2008 yılı olması gerekiyor.
Sonra işte o tavır değişmeye başladı. Şimdi
Şimdi hep sizi yıllarca AK Parti'yi destekledi diye eleştirdiler. Şimdi de AK Parti'yi eleştiriyor diye kızıyorlar.
iyi bir şey, iyi bir şey,
Yani siz mi değiştiniz yoksa
Gerçekleri görüyor demek ki hocam.
iyi bir şey.
<laughs> AK Parti mi değişti?
Şimdi bu Türkiye'de benim de arkadaşlara önerdiğim hemen bu programın başında hayata sistem ve ilke üstünden bakmak. Yani kimin değiştiğini görmek istiyorsak ben herkesten, öncelikle arkadaşlarımdan rica ediyorum. Keşke bir şey yapsaydık, boş bulunmasaydım. Buraya bir AK Parti programı getirirdim. AK Parti'nin en keskin, en radikal muhalifi kendi programı.
Çünkü o bugünkü haliyle kuruluşunda kendisini betimlediği, kendisini tanımladığı programına en fazla ihanet eden unsur bugünkü hali. İnanılmaz şeyler öneriyorlar. Geçenlerde bir araştırma yapılmış. İlk 90 günde yapacağını vaat ettiği şeylerin 12 yıldır hala %60'ını yapmamış. İlk başlarda ilerici bir hareket olarak çıktı. 2008'den sonra yavaş yavaş 2011'den sonra kesin kes geçmişiyle arasına ilişki koydu. Ya bir şekilde insan olarak çıktı. Soma nedir? 301 kişiyi katledip hala ortaya çıkarmamak. Uludere nedir?
Robot.
Aynı zamanda bir ova Allah göstermeye, İnşallah bir daha
Cizre'de hala olan olaylar.
Baraj nedir?
tek Afyonkarahisar'da 25 tane gencecik çocuğumuz paramparça oldu. Bugünkü Cumhurbaşkanı çıktı ya dedi İstanbul'da deprem olsa 5 milyon kişi ölecekti. Şimdi başlangıçta böyle şeyler söyleyen insanlar değillerdi bunlar. Zaman içinde Ankaralılaşma devlet hoşlarına gidiyor insanların.
Ankaralılar. Peki.
Toplumda meslekleriyle var olamayanlar devleti ele geçirdikleri vakit bütün bu yeteneksizliklerini, donatımsız olmalarını, eksikliklerini oralarda gidermeye çalışıyorlar ve hiç bilmedikleri konuda sanki dünya alimi gibi herkese ayar vermeye, saçma sapan şeyler söylemeye, iddia etmeye, had bilmemeye başlıyorlar. Bu ne der? İşte o saraya hak etmeden, yani sarayı ortadan kaldıracağım diye gelip sonra saraya atladıkları vakit bütün tavır yapı değişiyor. Ben hayata siyasi parti üstünden bakmam. Size de önerim siyasi parti üstünden. Türkiye'deki siyasi parti üstünden bakmayın. Bu sistem demokratik bir sistem değil. Demokratik bir sistemin içinde kurulan hangi parti olursa olsun demokratik bir yapının unsuru değil. Hala 12 Eylül faşizmin temel taşları üstünde siyaset yapılamaz. Tek bir siyaset...
Hocam ben şimdi şeye gelmek istiyorum. AK Parti çok değişti dediniz. Siz AK Parti kuruluşundan beri çok yakından izliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı AK Parti'nin kurucu lideri başkanlık sistemi diyor. Bugün Bülent Arınç da dedi ki bizim sistem şeyimizde, gündemimizde böyle bir madde yok dedi. Nasıl oluyor? AK Parti başkanlık sistemini istiyor mu istemiyor?
Şimdi mesela tabii bu fikir takip önemli. Onun için gayet güzel bir şey yapmış Mustafa. Ben mesela arkadaşlar bu AK Parti siyaset vesaire başkanlık ne konuşacaksak ya bu partinin mesela ben parti programını söylüyorum ama aynı zamanda başka şeyleri de söylüyorum. Mesela bu başkanlık meselesi 2007 seçim bildirgesinde 2007 nedir? AK Parti'nin kaç yılı, iktidarının kaçıncı yılı?
5.
5. yılı. 5 yıl Türkiye'yi yönetmişler ve yeni bir seçime giderken Türkiye halkına vaat ettikleri şey Cumhurbaşkanının yetkilerini kısarak parlamenter demokrasiyi güçlendirmek. Peki siz bunu 2007'de bu halka vaat ettiniz mi? Ettiniz. 2011'de yavaş yavaş bu seçim bildirgesinden 5 yıl, yani 2007'den 2011 işte kaç yılsa o dönemde bu vaatlerini yerine getirmiyorlar. Sonra yavaş yavaş bu iş buharlaşıyor. Sonra aniden Bir başkanlık lafı çıkıyor. Bu eğer sistemin yararlı olduğunu düşünüyorsanız 5 yıl Türkiye'yi yönettikten sonra niye 2007'de parlamenter sistemi güçlendirmeyi vaat ettiniz? Demek ki siz sistemle ilgili değilsiniz. Sizin başınızdaki bir adamın çıkarlarını hep beraber onun adına sistem savunuyormuş, demokrasi savunuyormuş gibi savunuyorsunuz. Şimdi Türkiye halkının %66'sı başkanlığı istemiyor. AK Parti tabanının geniş bir çoğunluğu da buna karşı. AK Parti hükümeti de sıkışıyor. Çünkü Türkiye'nin sorunları çok daha ciddi sorunlar. Yani işsizlik, genç işsizler.
Yani başkanın başbakan nasıl seçileceği değil, ne yapacağı.
Soruyorsun ya iş istiyor musun? Yani o zaman ne oluyor? Birisinin kendi çıkarı için topluma dayatmaya kalktığı ama toplumda karşılığı olmayan, hatta toplumun büyük bir kesiminin bu keyfiyetten hoşlaşmadığı bir ortamda AK Parti seçimde oyunu alabilmek için bununla kendi arasına bir mesafe koyuyor ve en azından işte liderimizdir, şudur, budur yahut